Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de Samet, bugün sen Minecraft Survival Games oynuyoruz. Zara seksen beş Revan Pit adlı map'teyiz.
Odada Göksel Kırca YouTuber zaten biliyorsunuz. Ee, Amacsız var. Başka kim vardı?
Kanka başka kimse yok. Sen şeyi göster, chat'i göster.
Aynen.
Yukarıya çık.
Kanka dur, chat'i göstereyim. Nerede? Amacsız abi cevabı nerede? Neyse başlıyor. Amacsız target atmayın. Atmayacağız yani, koruyacağız değil mi Samet?
Kanki diyor ki biz ayrı timiz, siz ayrı tim olun. yirmi dört kişi takım olamayız diyor.
Tamam.
Gel gel lan.
Target atayım mı?
Çeşmen abi target atıyor bir tanesi.
Ben atmıyorum.
Çeşmenin oraya gel. Çeşmeden sola gel.
Ha ben ölmem bu oyun. Ben bu oyun ölmem yani. Ne yapsınlar etsinler, ben bu oyunu öldüremezler. Abi ölmedi değil mi? Ölmedi de.
Yok yok yok.
Ölmedi, tamam. Çok iyi. Arkadaşlar bas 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 paraları bas bas bas.
Kan bir daha. Bak dönecek, uçuracak seni ama.
Aha uçurdu beni.
Iron Sword yapmış kanka. Kaç kaç kaç.
Çık, ben onu oklayarak keseceğim. Oğlum adam bir de lagger ya. Abi üç tane iron var, gel iron kılıç yapayım şuradan.
Bende de var iki tane iron. Aa geliyorlar Kaan.
Kim geliyor?
Sağ taraftalar. Vallahi kimler onlar?
Göksel Göksel.
Dur kovalama kovalama. Bekle, D M'de atarız dur. Takım var diyor lan. Ya şunları keselim Kaan. Ya şunu keselim.
Oğlum niye kesiyoruz Göksel Kırca? Aha Göksel Kırca geldi. Amacsız geldi, kaç.
Kaç Kaan kaç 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 kaç. Abi dur, bir tanesi beni kovalıyor.
Abi amaçsız amaçsız.
Amaçsız beni kovalıyor. Target atma, target atma. Aa Emirhan geliyor. Abi bunlar kim?
Kaç aga, neredesin?
Ben yanındayım oğlum.
Şu amaçsızı tek yakalasak, çifte çaksak.
Vallahi <laughs> çatır kütür sikeriz de şu anda. Durumu da fazla iyi değil ha. Bak bu Göksel'in yanına gidiyor Kaan. Gel lan orada kapışırız olmadı.
Dur dur, kesme kesme, gel.
Kaan ileride beş kişi, elli kişi var. Bak Göksel adamları kovalıyorlar. Kaan git Göksel Kırca'ya yardım et lan.
Yardım edelim gel.
Yardım et, yardım et. Git ona yardım et. Amaçsıza vurma. Git Göksel Kırca'ya yardım et. Amaçsıza yardım et.
Ha tamam tamam, team yaptık.
Ha tamam vallahi amaçsız yapıyor.
Abi Allah. Al abi.
Aha geldiler geldiler. Abi abi tim tim tim. Timiz timiz abi. Abi timiz. Abi team. Abi, abi vurma vurma tamam abi. Vurma vurma. Tim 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 tim. Abi.
Kaan kaç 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 orada gel gel karaya gel.
Ya oğlum amaçsız illa keseyim mi seni, onu mu istiyorsun? Ya Samet keserim bak ama ha.
Ender Pearl at karaya gel karaya. Tamam karaya gel.
Samet bak ben bunları keserim Samet.
Gel bakayım Göksel Reis gel.
Oğlum bak keseceğim Samet ben bunları ha. Çok kaşındı bunlar Samet. Keseyim mi Samet? Oğlum iki YouTuber oldukları diye
Tamam valla ben Göksel'e dalıyorum, Golden Apple yedi. <laughs> Golden Apple yedi Göksel Kırca, Allah çarpsın. Kaan ben bunu kesiyorum lan.
İzliyoruz ya. Vallahi de.
Vallahi <laughs> vurdum öldü ha. Yemin olsun öldü. <laughs> Ölmedi de ölecek.
Öldü mü?
Aha rekt atma pozisyonunu aldı. Vay gör. Oltaladı falan.
Kesiyor mu? Geleyim mi?
Kesiyor Allah çarpsın kesiyor.
Kaç. Kaç geleyim.
Oltaladı ya.
Neredesin?
Sağlam oltaladı hem de.
Ölme ölme. Kaç canın var? Kaç canın var?
Öldüm öldüm. Kaan çok az canı var ha. Güzel kapışma oluyor. Vallahi güzel kapışma oluyor bak.
Aynen aynen.
Atarız lan bu videoyu.
Atarız oğlum. Ölme de sen. Aha gömdüm iki tane ona.
Keselim mi lan Kaan? Dalmayalım.
Keseceğiz tabi lan.
Sanki one one mı girsek? Arkandan geldi lan. Kaan şunu kessene oğlum ya.
Bekle oğlum geliyorum.
Döndü beni kesiyor adam.
G G. Diamond al, chest plate'i falan her şeyin tamam değil mi? Oğlum benim oltam yok lan.
Benim de yok. Adamdan çıkmadım oğlum.
Yo. Aa çıkmış lan. Samet demir kılıcın var mı?
Var.
Tamam. Oo. Oğlum biz alırız lan bunları. Harbi alırız bak.
Oğlum oltam yok benim ya.
Dediler.
F F I dedi lan bu. Dalmasam mı ben?
Abi dalsana, niye dalmıyorsun? Ben ona bayağı vurdum.
Mustafa.
Abi, Abi. Bayağı gelişmiş bu ya.
Kaan dur lan, target atmayalım. Arkadan amaçsız geliyor. Gel amaçsız gel. One one atalım seninle gel. Amaçsızı yaktım.
Al bir boost da benden.
Oğlum bu beni nasıl tutturuyor oku? Ben de bu şeyle mi yapayım? Ama kalbim eksik ya.
Bak.
Kestim. Tamam, amaçsız gitti. Tamam. G B. Bak. Ama mal. Gel gel, mal gibi gel. Gel gel, sen de gel gel, mal gibi gel.
Kaan gel lan gel. Gel keselim şunları artık ya. Çok.
Lan ateşe atladım yanlışlıkla. Çık, kaç kaç.
Kaan kaç kaç geride kaç.
Vurdum bir tane Göksel'e.
Ben de Göksel'e vurdum bir tane.
Tamam kaç kaç kaç.
Abi benim oltam yok ki ya.
Tamam kaç. Kaç aga. Oklayacaklar, kaç. Tamam ben de tutturdum diğerine bir ok. Abi kaç.
Abi kaç ya, bende ok yok bir şey yok, kaç kaç.
Bende de yok.
Kaç tamam kaç o zaman.
Tamam Göksel'e bir tane daha attım ben. Bir tane daha attım diğerine. Ha bunların okuyla bunları vuruyoruz. Abi girdim. Abi kaç. Ben bilmem, Göksel de ölecek.
Neyse. Güzel video oldu lan.
Boy, boy, you know you really turn me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. You got my booty twerking, turned up on the way you working all night.
Neyse Kaan sen kapanış yap, ben gidiyorum geleceğim hemen.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Diamond Helmet yaptı aynen.
Kask yapmış.
Diamond, Diamond Helmet yaptı. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenip abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bu biraz böyle e, P V P'li, güzel böyle YouTuber'larla dolu bir video oldu. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.